Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tokat Savaşları oynayacağız. Hemen benim ana eldivenim kontra alayım. Sonra hemen kırmızı alana gidip adamları öldürmeye başlayalım. Benim 10.976 tokadım var. Yani. Güzel bir tokat sayısı bence. Kontra'nın özelliğe bastığınızda adamlar size vurursa anime vuruşu yapıp adamları öldürüyorsunuz. Çok güzel. Dur. Nerede? Burada. Ama vur. Heh. Şöyle.
お前はもう死んでいる。
O oluyor. Neyse. Gel buraya. Boink. Nasıl ölmüyorsun sen? Hadi bakayım. İn aşağı. Şimdi başka kim var? Bu var. Uy, çok fena kill yaptı adam. Neyse, ben bu adamı öldürmeyeceğim. Ya hayır. Bu eldivenden nefret ediyorum. Hep böyle yapıyor bana adamlar. Bazı girdiğim zamanlar adamlar bana hep böyle yapıyor. Nefret ediyorum artık şu şeyden. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ne? Ne oldu? Ve nasıl oldu? Neyse. Gel buraya.
Bueno, adiós, Master.
Abuba, abuba. Ya.
O zaman ben de o eldiveni alırım. Dur. O eldivene hiç gerek yok. Dur. Neredeydi o? Burada değildi. Şurada bir yerdeydi. Heh, şu. Orbit. Hemen gidip gel buraya. Hayır hayır hayır, asla. Asla yapma. Yapma. Heh. Şimdi o. Geber. Aa hoca ya. Bir saniye. O eldiven en sondaydı değil mi? Hem The Flakes en sonda hem de Godsent en sonda. Chicken diye bir tane eldiven var. Keşke o olsa. Ben de. Neyse. Bende olan başka ne var burada? Dünyadan habersizim. Dur. Nerede? Şu bende var mı? Yok. Coffee, Food, Hobby, Koi, Fish, PNG, Elite, Snowball, Glitch, Official, Tycoon, Charge, Battle Bones, Chain, Link, Dominate, Sun, Slapper var. Bu yok. Bu var. Bu yok. Yok. Bu yok. Bu yok. Ha, bu var. Bu var. Bu var. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bu yok. Bomb var. Warp var. Pace yok. Mitten yok. Bass yok. Resolution yok. Hollow Jack yok. Plug var. Mega Rock yok. Acrobat var. Titan yok. Custom Game Pass, Ultra Instinct ne? Game Pass. O zaman neyi alalım?
Yavrum. Phantom açmak istiyorum ben ya. Konveyör bende var mıymış? Hayır. Heh. Kaç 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 kaç. Konveyörün özelliği var mı? Herhalde vurduğumuz vurduğumuz adam ölürse onun yerine şey geliyor. Neydi adı? Konveyör geliyor. Oha. Mücadele. En sevdiğim. İnşallah yenerim. Arkadaşlar dua edin inşallah yeneyim. Ben bir köşede bekleyeceğim.
3, 2, 1, go!
O adam orada. O adam orada. O adam orada. Yalnız alan da küçülüyor. Korkuyorum düşeceğim diye. Vallahi adam gidiyor, ben de gideceğim. Hatta kaçayım. Dur. Adam ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? O adam. Adam ne yapacaksın? Seni öldürecek. Hayır hayır hayır. Beni öldürmeyin. Benim tokada ihtiyacım var. Bunlara nasıl ihtiyacım var? Hayır öldürmeyin beni. Öldürmeyin. Öldürmeyin. Hayır. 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 Yok. Neyse. 10 tokat kalmış. Konveyör ne işe yarayacaksa. İyi oldu mu?
Dur. O. Ölmedim. Ya yapma artık adam ya. Dur. O Gravity miydi? Gravity'nin şeklinde çıkıyordu. Oy. Herhalde o. Vallahi o. Vallahi demeyeyim de. Belki o değildir. Oha o. Vallahi o. Lan. Ya. Hadi bakayım. Öldürün onu. Hoppala. Sen bana yaparken iyiydi. Geberttim. Hadi bakayım. Sen de öl derken asıl ölmesi gereken onlarken ben öleceğim. Of ya, sana söylemedim. Dur. Akrobat olmuş. Ben öldürebileceğimi sanıyor. Oo, takla takla ata ata beni öldürüyor. Dur. 3 tokat kalmış. Son 3 tokat. Gel buraya. Neyim yeni. Dur. Buraya niye sıkıyorsun be adam? Yani ben. Hadi son bir tokat. Hayır. Son bir tokat. Hayır. Oh şükür. Tamam açıldı.
Uy, çok fena fırlattım ikisini. Dur. Ölün ölün ölün. Öl. Ölmedi ya. Aha. Ne adam kaldı derken. Geber. Olmadı. Olmadı. Dur. Hayır hayır hayır, asla. Asla. Vurmayacağım. Geber desem olur mu? Olmaz. Dur. Şöyle vursam olmaz. Peki şöyle vursam olur. Sen gebersene bir. O ne oluyor? Geber. Heh, şöyle ya. Adam olacaksınız oğlum. Öl. Ölmedi.
神は言っている。ここで死ぬ。
O neydi lan? Neyse. Şu kontrollü adam çok fena tehlikeli. Yani beni öldürebilir. Ha, bak adamı öldürebilir.
お前はもう死んでいる。
Geber. Hayır. Hayır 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 ya. Neyse. En azından pantomu denemiş olacağım. Nerede o pantom? Şurada. İnşallah güzel bir şeydir. Oha. Çok iyi. Görünmez. Ölmez. Ölmez. Görünmez, mez, ölmez. Yeter. Başka bir eldiven alacağım. Bu ne eldiveni?
Dur. Çok iyi bir eldiven biliyorum. Dur. Neredeydi o? Şu. Aşırı iyi. Düşerken en yakın adamla yer değiştiriyorsun. Hadi bakayım. Bedava ölüm. Hayır ne? E'ye bastım olmuyor. Dur. Bekle. Ha, en son vurduğum adama. O ne oldu? En son vurduğum adama ışınlanabiliyorum anca. Dur. Mesela şu adama vurayım. Nasıl olmuyor? Dur. Gel buraya. Vurayım sana bir. Gel. Heh. Vurdum. Ha. Durun arkadaşlar. Başka bir oyun oynayalım bence. Ne oynayalım? Bence Doors oynayalım mı? Bence olur. Yedim. Arkadaşlar ben yeni güncellemeyi bitirdim. Güncelleme gelmişti. Şimdi o güncellemeyi sizlerle birlikte oynayacağız. Ama çok zordu bitirmek. Üzerimdeki başarımdan görebilirsiniz. Tek oynayacağım. Şimdi ilk önce şu çekmecelere bakmak lazım. Çünkü eğer turuncu bir tane şişe var, sarı bir tane şişe varsa o bizim için çok önemlidir. Bazı yerlerde yavaş kaldığımızda onu içip hızlanabiliyoruz.
Dur. Burada da varmış. Yok yok, çıkmadı. Başka bir yerde var mı? Yok. Bismillah. Şu şalterlere de basmak lazım. Eğer şalterlere basmazsak süremiz azala azala bitiyor. Sonra kim bizi kovalıyordu ya? Adını unuttum ama kırmızı bir tane kafa bizi kovalıyor. Ve ondan kaçılmasının imkanı yok. Gerçekten imkanı yok. Hayır. Hayır, yok yok. O diğer kapıda. Arkadaşlar neredeyse 20 dakikalık video çekmişiz. Sizin için 20 dakikamı size verdim. Haydi. Başka gelmiyor. Dur. Orada hayır. Yarım saat. Burada. Şu an saniyemiz çok iyi durumda. Bir dakika olunca iyiye düşüyor. Tamam. Şimdi bize biraz şalter lazım. Çünkü çok kötü durumdayız. Ha, mis gibi. Anahtarı da zaten almıştık. Nerede? Nerede? Burada mı? Herhalde şu kapıda. Evet. Bildiğim gibi.
Bir dakikadan düştü. İyi geldi. Dur. Hayır. Arkadaşlar, acilen şaltere ihtiyacımız var. Yoksa öleceğiz. Dur. Koş. Şalter. Yok arkadaşlar, her türlü öldük. Her türlü öldük. Bu aralara okumaya gerek yok. Arkadaşlar, bence yeni güncellemeyi oynamayalım. Bence normal oynayalım. Çünkü normalde ben daha iyiyim. Arkadaşlar, 8 dakika olunca videoyu kapatacağım. Çünkü çok fazla süre. Yani videomuz bu kadar olsun. 28 dakikalık olsun diye. Çok süre değil aslında. Sizinle bir saat video bile çekebilirim. İstesem. Oha, saat gelmiş. Doors'a ne olmuş böyle? Normal Doors bir değişmiş. <coughs> Hemen bu kapıya gidelim.
25 dakika olmuş bile. Arkadaşlar, sizinle son 3 dakikamız. Doğrusu 2,5. Evet, 2,5 dakikamız kaldı. Sizin. Şimdi nerede olabilirsin? Anahtar. Orada değil. Şurada değil. O zaman burada. Burada da değil. Şurada da değil. Hiçbir yerde değil. Arkadaşlar, son yarım saniye. Hayır. Bir dakika. 1,5 dakika. 1,5 dakika, evet. Bir buçuk, son 1,5 dakikamız. Anahtar burada. Son bir dakikamız. Neyse, duyuru yapmayacağım. Ekranın köşesinde zaten gözüküyor. Siz kendiniz takip edebilirsiniz. Arkadaşlar, Dupe'a yanlış kapıya gittiğimizden Dupe bize saldırdı. Halt mı var? Bunun arkadaşlar 28 dakika oldu ama bu altı geçmeden videoyu kapatmam.
Altı geçmeden videoyu kapatmam. Oh, şükür. Neyse arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok güzel bir gün geçirdik. Sizlerle birlikte. Gerçekten. Bir oyun videomuzun ilk oyun videomuzun sonuna geldik. Sizler çok eğlenmişsinizdir eminim. Yani. Ben çok eğlendim. Sizin eğleneceğinize eminim. Çok güzel bir oyundu. Diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.